Mila.
doksan dokuz virgül dokuz oranında yok eder.
Mila. Mila.
Balonun arkasını da tanıyorsunuz.
Mila.
Üstelik çok yakından.
Mila.
Ya oğlum sekmedi kaybolmuştum ben sana söyledim abi.
Mila.
Bakar mısın ya, balık dokunmuyor yani.
Şşt, bak bak. Mila.
Yenmez.
Sadece kameraların önünde mutsuz sanıyorsanız sizi de o mutfakta görün.
Mila bak Mila. Mila.
Bu iş hiç kolay bir iş değil.
<laughs> Dondu.
Görüyorsunuz değil mi? Ya herkesi geçtim. Ben bile mutlu edemiyorum. Ama neyse ki günün sonunda onun da mutlu olduğu bir an var.
Mehmet Şef aradığı mutluluğu Mutlu Makarna'da buldu.
Mila.
Rengi, kokusu, o benzersiz lezzetiyle usta şeflerin tercihi Mutlu Makarna.
<laughs> Mila. Mila. Bak bak. Mila.
Mutluluğa doymak için mutlu makarna.
Kız. Kız Mila.
Aç kalbini dünyaya, var mısın yeni bir senle tanışmaya? Yeni hayatı. Hayatı gelemeyen fırsatlar Mondi'de.
Mila.
Yeni sezon ürünlerde yüzde otuza varan indirimlere ek, iki bin T L'ye varan anında indirim fırsatı Mondi'de. Üstelik maksimum kartı özel fırsatlarla yılın bu son fırsatını kaçırmayın.
Altın oranda kavurduğumuz Arabika çekirdekleri sayesinde karşı konulmaz koku ve yumuşak içimin eşsiz uyumuna ulaşıyoruz. İşte Nescafe Gold'u bu kadar özel yapan sır bu.
Hepsi Express'te market siparişlerini istediğin an kapında. Üstelik marketteki fiyata teslimat ücreti olmadan kapında. Hepsi burada uygulamasını indir. Hepsi Express'te siparişini ver.
Uçak gövde motor.